Hiç fark ettin mi? Kaybolduğunda içgüdüsel olarak çoğu insan hep sağa dönüyor. Peki neden? Bunun birkaç nedeni var. Birincisi, beynimizin sağ ve sol yarım kürelerinin yön tercihleri. Çoğu insan sağ elini kullandığı için beynin yön algısı da sağa daha yatkın oluyor. İkincisi ise evrimsel içgüdüler. İnsanlar ormanda ya da bilinmez bir yerde kaybolduğunda hep aynı yöne dönme eğiliminde. Bu, beynin rastgele gibi görünen ama aslında enerji tasarrufu yapan bir kısa yolu. İlginç olan, bu alışkanlık toplumlar arasında bile benzerlik gösteriyor. Yani insan beyninin yön bulma sisteminde gizli bir ön yargı var. Yapılan deneylerde gözleri kapatılan insanlar yürüdüklerinde genellikle sağa doğru dairesel bir yol çiziyor. Yani yönümüzü kaybedince beynimiz bizi fark etmeden sağa yönlendiriyor. Peki sen kaybolduğunda içgüdüne mi güvenirsin yoksa haritaya mı? Videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bildiğini sandığın şeyler aslında çok daha fazlası olabilir. Data haritası, bilginin pusulası.